Abla ne ev renge şunası bir halı. Kiş hoca.
İsmim Şehristan Taş, yaklaşık beş yıl boyunca halk eğitimi bünyesinde öğrenci olarak çalıştım. Kendimi yetiştirdikten sonra halk eğitimde usta öğretici olarak atandım buraya. İlk başta öğrencilerimize e, kilim öğrettik. Kilimden sonra halıya geçtik. Yaklaşık e, kırk öğrencimiz var. Hedefimiz bunu yükseltmek, altmışa, yetmişe çıkartmak. Çünkü kendi iş imkanımız yok. Onun için böyle bir projeyle yaptık. Amacımız kadınlarımızın burada hem kendi ailelerine bir katkı sağlamak hem meslek öğrenmek. Atölyesi açtık. Buraya aslında bir fabrikaya dönüştürmeye çalışıyoruz.
Ee, Burada çalışıyorum. Bu bir senedir e, halk eğitim bünyesinde burada halı dokuyoruz. İşimi severek yapıyorum. Hem aileme de katkıda bulunuyorum. Hem de bir meslek öğreniyorum burada. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçiriyoruz.
Yani işimizi severek yapıyoruz. Bir yıldır biz burada çalışıyoruz. Yani iş, işimize, yani ailemize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Hem meslek öğreniyoruz.
Benim ismim Şenol Koç, Hakkari Valiliği Proje Koordinasyon Merkezi'nde proje uzmanıyım. Hakkari Valiliği Sanayi Teknoloji İl Müdürlüğü'nün yürüttüğü, TAKA'nın desteklediği Kilim Atölyesi'ndeyiz. Burada Hakkari Halk Eğitim Merkezi'nde sağlanan eğitmenler, usta eğitmenler sayesinde eğitilen kırka yakın ev kadınının ürettiği atölyedeyiz. Şu an burada geleneksel Hakkari kilimleri, halıları üretiliyor ve yurt dışına dahil olmak üzere satışı yapılıyor. Hem geleneksel el sanatları, Hakkari sanatları yaşatılıyor hem de ekonomik yaşama ciddi katkılar sağlanıyor. Engelleri Üreterek Aşıyorum projesinde de e, engelli bireylerimizin, özel gereksinimli bireylerimizin değişik hediyelik eşyalar e, üreterek yine satışını yaptığımız bir sitemiz var. w w w nokta hayal dünyası nokta com.
Nazmiye Çallı. altı aydır hem kilim, e, ilk önce kilim kursuna başladık. Orada biraz kilimi öğrendik. Daha sonra e, halı kursuna geldik. E, biz Hakkari Bayanlar evde oturmaktansa e, halıya ve kilimi dok- dokuyarak e, güzel bir yere gelmek istiyoruz. E, evde oturup sıkılacağımıza halıları örmek istiyoruz. Hem bir aileye katkı e, sağlamak istiyoruz. E, duygularımızı, içimizdekileri e, halıya ve kilime katarak örüyoruz. Oluyoruz. Gerçekten ben severek, erkenden eve çıkıp severek gelip halıyı ve kilimi dokuyorum.
Evet, tamam.
Yani sade olanı dolduruyorum. Bunun bir de deseni var. Şu deseni atıyorum. Aradaki boşlukları tek renkten dolduruyorum. Yani şu andaki yaptığım şey sade olan. Deseni önceden atmışım.
Ben Asya Temel, Hakkari Halk Eğitim'de usta öğretici olarak çalışıyorum. Yaklaşık yirmi dört yıldır ben usta öğretici olarak çalışıyorum. üç yıldır halı dokuyoruz burada. Ege halısıdır. Bir özel sektörle çalışıyoruz. Kızlarımız el emeği, göz nuru. Şöyle bir desenimiz var. Bunlar sıra başıdır. Sıralarını yapıyorlar aylık.
Aylık sıralarını e, biz hesaplıyoruz, karşı tarafa gönderiyoruz. Onlar da el emeğin karşılığını gönderiyor. Hepsi e, aynı desen, aynı model, hiçbir şey yok. Bir, şu anda yirmi üç tezgahımız var, yirmi üçü de aynı. Başka farklı modellerimiz yok.
Tabii ki.
Belki burası dolar.